Bunlar eski tahmin.
Evet. Evet Ökkeş abi, yorulduk ya.
Evet.
Bir soğan ekmek yiyelim mi?
Yiyelim abim.
Bu ortamda bu gider.
Aynen.
Şöyle keselim.
Kes abim. Of. Soğanı yumruğuna ezeceğimişsin abim.
İşte kesmeden önce olsaydı. Böyle.
Evet.
Şöyle ekmeğimizi de bölelim değil mi?
Böyle abim.
İşte doğal odun ekmeği.
Aynen.
Böyle arasını böyle açıyoruz. Ondan sonra var ya.
Bura neresi abim şimdi?
Burası abi var ya.
Heh.
Ahır Dağı'nın etekleri ama batı tarafında.
Üstümüzde role var, verici var bu yukarıda. Evet, Ahır Dağı'nın Efendim?
Aydede var. Bir de Aydede var yukarıda.
Ha, Aydede'yi kaybettik. Biraz önce görüyorduk.
Yumurta taze olunca böyle var ya.
Evet.
Tadıyla beraber şöyle. Bunu da böyle alıyoruz abi. Ekmeğin arasına şöyle.
Of.
Bak şöyle. Allah. İşte pirzola diyorlar ya. Ne pirzolası ya? Bak bak. Soğanımız böyle.
Maydanoz üstüne.
Tabii tabii.
Bir de limon.
Şöyle yeşilliklerden abi.
Of.
Limonumuz da. Allah Allah. Evet, şöyle yapıyoruz.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Evet. Burada bir göbelek belirtisi hissettik. Şöyle bakalım. Oh. Oh. Evet. Et gibi mübarek et. Şöyle biraz kazalım. Belki devamı vardır.
Yapay güzellikle doğal güzellik bir araya gelmiş. Bak muhteşem.